Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte MSI'nin GTX 1080 Gaming X 8G ekran kartıyla 1080p GTA 5 testi gerçekleştireceğiz.
Bu testi Windows 10'un en son sürümünde 64 bitte doğal olarak gerçekleştiriyoruz. Bunun yanında burada GPU-Z'de ekran kartımızın özelliklerini görebilir, makalede ekran kartının incelemesine ulaşabilirsiniz.
Evet, sağ tarafta da sistemimiz hakkında bilgiler görebilirsiniz. Core 7 5960X işlemcimiz var.
Bunun haricindeki detayları merak ederseniz de yine makale bağlantısındaki Technopat test sistemini görebilirsiniz. Şimdi oyunumuzun kendisine geçelim. 4K, 1440p ve de Full HD testlerinden Full HD testini gerçekleştiriyoruz. 1920'ye 1080.
Evet, MSAA hariç bütün ayarlarımız en yüksekte.
Burada ultra ayarları görebilirsiniz. Diğer testlerimizde aynı ayarlar etkin. Burada MSA'yı da açabiliriz aslında ama diğer ayarlarımızla diğer testlerimizde bir kıyaslama olması için burada yine aynı ultra ayarları açık bırakıyoruz. Burada benchmark'ımızı bir başlatalım. Görelim bakalım. Pek 1080 ekran kartını 1080p için tavsiye etmiyorlar Recep. O yüzden merak ediyorum benchmark'tan nasıl bir sonuç çıkacak.
Benchmark'ımız, ilk benchmark'ımız en azından tamamlandı.
Evet, MSAA kapalıyken ekran kartımızın tam performansında kullanılmadığını gördük.
Neden? Çünkü ekran kartına tam olarak yüklenemiyoruz. Burada bir işlemci darboğazı yok. Burada bir RAM yetersizliği yok. Burada başka bir bileşenin yetersiz kalması gibi bir durum söz konusu değil. Demek ki gerçekten GTX 1080, 1080p'de daha da yüksek FPS alayım dediğimiz zaman o şekil kullanıma uygun bir kart değil. 1440p ve 4K'da bu tarz bir şeyle karşılaşmadık ama 1080p'de böyle bir durumla karşılaştık. Her kullanıcı monitörünü hemen değiştirecek değil. Full HD'de kullanmak isteyen ne yapacak? Ayarları daha da yükseltecek. MSA'yı 8x yapıp benchmark'ımızı bir daha çalıştıracağız. Ve de ne olacak? GPU kullanımımızı sonuna kadar getirebileceğiz.
İkinci benchmark testimizi tamamladık. MSA'yı da açınca nihayet ekran kartının tamamını kullanabildik.
Evet, çoğu durumda kartın kullanımı %99 civarındaydı.
Şimdi bazı oyunlar 200 FPS gibi yüksek FPS'ler için tasarlanmadığı için sorun çıkartıyor. Bazı oyunlarda tam olarak kaynaklar kullanılamıyor. Bu bağlamda GTX 1080 kullanan bir sistemde sevgili izleyiciler, ilk 1080 incelememizde de Far Cry Primal'da gördüğümüz üzere 1440p ve üstü çözünürlükleri yeğlemenizde gerçekten yüksek fayda var. 1080p'de yani daha düşük çözünürlüklerde daha yüksek FPS almaya çalıştığınız zaman henüz daha yazılım dünyası buna çok hazır olmadığı için diyelim ve yeni ekran kartları çok güçlü olduğu için her zaman beklediğiniz, o hayal ettiğiniz belki de 400-600 FPS'leri göremiyorsunuz. Pratikte bazı limitlere takılıyorsunuz. Bu bağlamda dediğimiz gibi incelemelerimizi ve diğer testlerimizi takip etmeye devam edin.
Evet, sizler birlikte GTA 5'i GTX 1080 ile 1080p'de test ettik. Bir başka testte görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.